Selam. Bugün senin için bir araya getirdiğin kaynaklara odaklanıyoruz. Konumuz e, oldukça kritik, İslam'ın doğuş anları, Peygamber Efendimizin o ilk vahyi alışı, peygamberlikle müjdelenmesi ve İslam'a davetin en başındaki adımları e, mercek altına alacağız. Elimizdeki notlar bu dönemi farklı açılardan anlatan alıntılar ve rivayetlerden oluşuyor. Peki buradaki amacımız ne? Sadece olayları sıralamak değil tabii. Bu başlangıç anının dinamiklerini, ilk tepkilerin altında yatanları ve tüm bu sürecin özündeki kilit noktaları senin için damıtmak istiyoruz. O zaman bu önemli başlangıca birlikte daha yakından bakalım. Ne dersin?
Evet evet kesinlikle. Gerçekten de bir inanç sisteminin ve e, sonrasında şekillenecek kocaman bir medeniyetin tam başlangıç anına, o ilk kıvılcım anlarına bakıyoruz seninle. Senin sağladığın kaynaklar bu sürecin hem derin kişisel hem de toplumsal boyutlarını gözler önüne seriyor aslında. Yaşanan o ilk deneyimler, anında gelen destekler ve hemen ardından baş gösteren zorluklar. Bunların hepsi sonraki yüzyılları etkileyecek bir hareketin D N A'sını oluşturuyor adeta. Notlarda hem o dramatik ilk karşılaşma anı var, hem de ilk topluluk oluşturma çabalarının izleri. Evet.
İlk olarak o vahiy öncesi döneme bir göz atalım istersen. Kaynaklar, Peygamber Efendimizin kırk yaşına yaklaşırken, özellikle otuz dokuz yaşında sadık rüyalar görmeye başladığını.
Evet, o altı aylık dönem.
Aynen ve bunun yaklaşık altı ay sürdüğünü belirtiyor. Bu dönemde sık sık Nur Dağı'ndaki Hıra mağarasına çekilip günlerce tefekkür ve ibadetle meşgul oluyor. Hatta bazı anlatılarda Mekke'ye indiğinde taşların ve ağaçların ona selam verdiğinden bile bahsediliyor. Bu detaylar sanki e, yaklaşan büyük olay öncesinde bir tür ruhsal hazırlık ve işaretler dönemi yaşandığını düşündürüyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu tür inziva, tefekkür, hani o rüya dönemleri birçok manevi gelenekte büyük dönüm noktaları öncesinde sıkça karşımıza çıkar zaten. Bir nevi arınma, yoğunlaşma ve hazırlanma süreci gibi. Kaynaklarda belirtilen kırk yaş civarı da birçok kültürde önemli bir olgunluk, bir arayış, belki de hayatı yeniden değerlendirme eşiği olarak görülür, evet. Taşların ve ağaçların selam vermesi gibi anlatılar ise olayın sadece bireysel bir deneyim olmadığını, hani kozmik bir boyutu olduğunu, doğanın bile bu değişime bir şekilde katıldığına dair sembolik bir vurgu taşıyor olabilir. Yani sıradan olmayan bir şeyin hazırlığı var gibi, dediğin gibi.
Ve derken beklenen an geliyor. Kaynaklar miladi altı yüz on yılının Ramazan ayını işaret ediyor, yer Hıra mağarası. Anlatılara göre Cebrail meleği beliriyor ve o meşhur ilk teması kuruyor.
Ya Muhammed, ben Cebrail'im, sen de Allah'ın peygamberisin. Oku. Peygamber Efendimizin o anki durumu ve cevabı çok çarpıcı. Ben okumak bilmem. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Notların aktardığına göre Cebrail onu üç defa kuvvetlice sıkıyor ve ardından Alak suresinin ilk beş ayetini vahyediyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediğini öğretti. Bu görevin resmen başladığı, peygamberliğin ilan edildiği an.
Burada dikkat çekici olan ilk nokta tabii ki ilk emrin oku olması. Senin de belirttiğin gibi kaynaklar Peygamber Efendimizin okuma yazma bilmediğini, yani ümmi olduğunu vurguluyor. Buna rağmen gelen ilk vahyin okumayla başlaması, bu bilginin, öğrenmenin, kitabın ve kalemin bu yeni mesajdaki merkeziyetini daha en başından ortaya koyuyor. Çok güçlü bir başlangıç. Cebrail'in onu sıkması eylemi ise üzerinde durulması gereken bir diğer nokta.
Evet, o fiziksel etki.
Aynen, bu vahyin sadece zihinsel bir ilham veya fısıltı olmadığını, aynı zamanda fiziksel olarak hissedilen, yoğun, sarsıcı ve dönüştürücü bir deneyim olduğunu gösteriyor olabilir. Vahyin ağırlığını, sorumluluğunun büyüklüğünü ve Peygamber Efendimiz üzerindeki etkisinin derinliğini hissettiriyor adeta.
Bu sarsıcı deneyimin hemen ardından Peygamber Efendimizin yaşadığı o insani tepki de kaynaklarda detaylıca anlatılıyor. Büyük bir korku, heyecan, belki de şaşkınlık içinde hızla eve koşuyor ve eşi Hazreti Hatice'ye "Beni örtünüz, beni örtünüz" diyor. Yani bu olağanüstü bir olayla karşılaşan bir insanın verebileceği çok doğal, çok gerçek bir tepki. Fakat Hazreti Hatice'nin yaklaşımı burada inanılmaz derecede önemli. Paniğe kapılmak yerine onu hemen teselli ediyor, onun karakterini, dürüstlüğünü, güvenilirliğini, yoksullara yardım etmesini, misafirperverliğini hatırlatarak Allah seni asla utandırmaz, mahcup etmez diyor. Ve ekliyor, bunun beklenen, haber verilen peygamberlik olabileceğini söylüyor. İlk ve belki de en kritik destek en yakınından, hayat arkadaşından geliyor.
Evet. Hazreti Hatice'nin rolü gerçekten de kilit bir noktada duruyor, evet. O sadece duygusal bir teselli sunmuyor dediğin gibi, aynı zamanda Peygamber Efendimizin kişiliğine ve ahlaki üstünlüğüne şahitlik ederek yaşadığı bu olağanüstü deneyimin ilahi bir mesaj olduğuna dair ilk onayı, ilk teyidi veriyor aslında. Bu yüzden kaynaklarda ilk Müslüman olarak kabul edilmesi son derece anlamlı. Ardından attıkları adım da çok stratejik. Hazreti Hatice durumu Hristiyanlık ve Yahudilik hakkında derin bilgisi olan yaşlı ve bilge kuzeni Varaka bin Nevfel'e danışıyor.
Evet, Varaka.
Notlarda geçtiği üzere Varaka, Peygamber Efendimiz'i dinledikten sonra ona görünenin Hazreti Musa'ya da vahiy getiren melek yani Cebrail olduğunu teyit ediyor. Namusu ekber diyor hatta bazı rivayetler. Ancak Varaka sadece bir teyitle kalmıyor, aynı zamanda çok önemli, hatta ürkütücü bir uyarıda bulunuyor. Keşke kavmin seni yurdundan çıkaracağı zaman genç olsaydım da sana yardım edebilseydim.
Çok çarpıcı bir öngörü.
Kesinlikle. Ve ekliyor. Senin getirdiğin mesajın benzerini getiren herkes mutlaka düşmanlığa uğramıştır. Bu, daha yolun en başında karşılaşılacak büyük zorlukların, toplumsal direncin ve çatışmanın habercisi niteliğinde. Bu durumu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, tarihteki tüm köklü değişimlerin, yerleşik düzeni sarsan yeni fikirlerin her zaman hem tutkulu destekçiler bulduğunu hem de şiddetli bir muhalefetle karşılaştığını görürüz. Varaka'nın sözleri bunun erken bir göstergesi sanki.
Kaynaklar bu ilk vahyiden sonra ilginç bir döneme işaret ediyor. Vahyin bir süre kesildiği, gelmediği bir dönem yaşanıyor. Buna Fetretül Vahiy deniyor. Bu kesintinin Peygamber Efendimiz'de bir hüzün, bir özlem ve beklenti yarattığına dair rivayetler var. Bu sessizlik döneminin ardından Müddessir suresinin ilk ayetleriyle vahiy yeniden başlıyor. Ey örtünüp bürünen, kalk ve uyar, Rabbini yücelt. Bu yeni ayetlerle birlikte artık görevin sadece kişisel bir tecrübe olmadığı, insanlara açıkça uyarma ve İslam'a davet etme misyonunun başladığı daha netleşiyor.
Evet, bu Fetretül Vahiy yani kesinti dönemi e, teolojik ve psikolojik açıdan farklı şekillerde yorumlanabilir tabii. Belki de ilk vahyin yarattığı o yoğun şokun atlatılması, yaşananların sindirilmesi, anlamlandırılması ve başlayacak olan büyük ve zorlu görevin ağırlığına ruhsal ve zihinsel olarak tam anlamıyla hazırlanılması için ilahi bir ara dönemdi. Kim bilir? Vahyin yeniden başlaması ve özellikle kalk ve uyar emriyle birlikte misyonun artık bireysel bir deneyim olmaktan çıkıp toplumsal bir sorumluluğa, aktif bir davet sürecine dönüştüğü açıkça görülüyor.
Peki bu davet başladığında Hazreti Hatice'nin ardından ilk inananlar kimler oldu? Kaynaklar bu konuda oldukça net ve ilginç bir tablo çiziyor aslında. Yetişkin erkeklerden ilk inanan, Peygamber Efendimizin en yakın dostu, Mekke toplumunda saygın bir yeri olan tüccar Hazreti Ebubekir.
Hı hı.
Çocuklardan ilk inanan, o sırada Peygamber Efendimizin himayesinde yaşayan amcasının oğlu Henüz çok genç yaşta olan Hazreti Ali.
Evet.
Azat edilmiş kölelerden ilk inanan ise yine Peygamber Efendimizin çok sevdiği azatlısı Hazreti Zeyd bin Harise. Bu ilk dört kişilik çekirdek grup bir kadın, saygın bir özgür adam, bir çocuk, genç ve azatlı bir köle gerçekten dikkat çekici bir başlangıç profili sunuyor.
Kesinlikle. Bu ilk çekirdek grubun sosyolojik yapısı, mesajın potansiyel kapsayıcılığı hakkında önemli ipuçları veriyor bize. Davetin sadece belirli bir elit zümreye, yaş grubuna veya sosyal statüye yönelik olmadığını, toplumun çok farklı katmanlarından insanlara aynı anda hitap edebildiğini gösteriyor. Kadın, erkek, olgun, genç, özgür, eski köle. Hazreti Ebu Bekir gibi toplum nezdinde itibarı, güvenilirliği ve sosyal çevresi geniş birinin erkenden katılması, davetin yayılması açısından kritik bir öneme sahip olmuş olabilir. Bu çok net. Aynı şekilde Hazreti Ali gibi bir gencin ve Hazreti Zeyd gibi sosyal hiyerarşinin daha alt basamaklarından gelen birinin bu ilk halkada yer alması, mesajın farklı beklenti ve ihtiyaçlara cevap verebildiğine işaret ediyor. Notlarda da belirtildiği gibi bu ilk çekirdeğin ardından Hazreti Osman, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah gibi yine Mekke'nin önde gelen, hatta bazıları oldukça varlıklı gençlerinin katılmasıyla ilk Müslüman topluluğunun halkası hızla genişlemeye başlıyor.
Peki vahyin gelişi hep Hıra'daki gibi miydi? Yani Cebrail'in doğrudan görünmesiyle mi oluyordu hep? Notlara baktığımızda durumun bundan daha çeşitli olduğunu görüyoruz. Kaynaklar, vahyin Peygamber Efendimiz'e farklı şekillerde ulaştığını belirtiyor. Senin için derlenen metinlerde altı temel yoldan bahsedilmiş. Birincisi, peygamberliğin başlangıcında olduğu gibi sadık rüyalar şeklinde. İkincisi, herhangi bir aracı olmadan doğrudan kalbe ilham edilmesi, doğması şeklinde.
Hı hı. Kalbe üflenmesi gibi.
Aynen. Üçüncüsü, Cebrail'in insan suretine girerek gelmesi, hatta bazen Dıhye isimli yakışıklı bir sahabenin kılığına büründüğüne dair rivayetler var. Dördüncüsü, işitilmesi zor, çan veya çıngırak sesine benzeyen bir ses eşliğinde gelmesi ki rivayetlere göre bu geliş şekli Peygamber Efendimiz için en ağır ve meşakkatli olanıymış, yoğun bir fiziksel etki yaratırmış.
Evet, o en zorlayıcı olanı olarak geçer.
Beşincisi, Cebrail'in kendi asıl melek suretinde görünmesi. Bunun çok nadiren gerçekleştiği belirtiliyor. Altıncısı ise yine bir melek aracılığı olmadan doğrudan Allah tarafından bildirilmesi, hani perde arkasından konuşma gibi tarif edilen durumlar.
Bu çeşitlilik oldukça düşündürücü.
Vahyin bu farklı tezahür biçimleri muhtemelen birçok faktöre bağlıydı, evet. İletilen mesajın içeriği, aciliyeti, o anki spesifik bağlam, hatta Peygamber Efendimizin içinde bulunduğu ruhsal veya fiziksel durum bile bu farklılıkları etkilemiş olabilir. Mesela çıngırak sesi gibi tarif edilen ve en ağır yol olarak belirtilen vahiy şekli belki de içeriği itibariyle çok önemli veya uyarıcı mesajlar taşıyordu ve alınması peygamber için büyük bir konsantrasyon ve enerji gerektiriyordu. Bu çeşitlilik aynı zamanda ilahi iletişimin tek bir standart yönteme veya kalıba indirgenemeyeceğini, farklı durum ve ihtiyaçlara göre farklı biçimlerde gerçekleşebileceğini gösteriyor. Tanrısal mesajın beşeri alıcıya ulaşmasındaki esnekliği ve çeşitliliği vurguluyor bir bakıma.
Gelelim bu mesajın yayılma sürecine. İlk başta nasıl bir strateji izlendi? Kaynaklara göre İslam'a davet hemen öyle açıkça herkese ilan edilerek başlamamış. Tam üç yıl süren bir gizli davet dönemi var. Bu süreçte Peygamber Efendimiz sadece güvendiği, mesajı anlayabileceğini düşündüğü kişilere İslam'ı tebliğ ediyor. İlk Müslümanlar da inançlarını ve ibadetlerini toplumun genelinden gizli tutarak yaşıyorlar. Bu üç yılın sonundaysa Allah'tan artık daveti açığa vurma emri geliyor. Şuara suresinin iki yüz on dördüncü ayeti bu dönüm noktasını işaret ediyor. Önce en yakın akrabalarını uyar.
Bu stratejik açıdan bakıldığında oldukça mantıklı bir ilerleyiş tabii. Yeni ve mevcut düzene meydan okuyan bir mesajı topluma sunarken önce en yakın çevreyi, aileyi, akrabaları bilgilendirmek, onların desteğini almaya çalışmak veya en azından tepkilerini ölçmek doğal bir başlangıç noktası. Kaynaklarda bu ayetin gelmesi üzerine Peygamber Efendimizin başta mensubu olduğu Haşimoğulları olmak üzere tüm yakın akrabalarını Safa Tepesi'nde veya bir yemek davetinde topladığı anlatılıyor ve onları açıkça Allah'ın birliğine inanmaya ve kendisine tabi olmaya çağırıyor. Ancak tam da bu noktada,
Evet, o kritik an.
aynen, yani davetin ilk kez aile meclisine açıldığı anda ilk açık ve sert muhalefet de yine aile içinden en yakından geliyor. Peygamber Efendimizin öz amcası Ebu Leheb bu çağrıya şiddetle karşı çıkıyor, onu susturmaya çalışıyor ve kaynaklara göre hakaret içeren ifadeler kullanıyor.
Evet, bu dramatik olay üzerine Ebu Leheb ve onun peygambere düşmanlıkta eşini de yanında sürükleyen karısını şiddetle eleştiren Tebbet suresinin indiği belirtiliyor. Ebu Leheb'in elleri kurusun diye başlayan sure.
Bu durum, işin başından itibaren ne kadar çetrefilli bir yola girildiğini gösteriyor gerçekten. En yakın akrabalardan birinin, üstelik kabilenin önde gelenlerinden sayılan bir amcanın bu kadar net, açık ve düşmanca bir tavır alması, kuşkusuz başlangıçtaki durumu daha da zorlaştırmış, belki de diğer akrabaların tavrını da etkilemiştir.
Kesinlikle. Bu olay önemli bir dinamiği gözler önüne seriyor. Radikal bir dönüşüm çağrısı, en sağlam olduğu düşünülen bağları, yani aile bağlarını bile nasıl test edebilir ve bölebilir? Bu ilk aile içi muhalefet, mesajın daha geniş kitlelere yayılma sürecini nasıl etkilemiştir, üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Ebu Leheb'in bu sert tepkisi aslında Mekke'deki yerleşik aristokratik düzenin, geleneksel putperest inançların ve ekonomik çıkarların ne kadar köklü olduğunu ve İslam'ın getirdiği tevhid inancına, sosyal adalet vurgusuna karşı nasıl bir direniş oluşacağının ilk ve en güçlü işareti olarak okunabilir. Muhalefetin sadece dışarıdan değil, içeriden de geleceğini göstermesi açısından çok önemli.
Tüm bu zorluklara rağmen, özellikle Ebu Leheb gibi güçlü ve nüfuzlu bir figürün başını çektiği aile içi muhalefete rağmen, kaynaklar bize ne söylüyor? İslam'ın yayılması durdu mu? Hayır. Notlar hem Kureyş'in ileri gelenleri olarak kabul edilen bazı başka isimler arasında hem de daha da önemlisi toplumun daha korumasız kesimleri olan fakirler, kimsesizler ve köleler arasında İslam'ın kabul görmeye devam ettiğini gösteriyor.
Evet, ilginç bir şekilde yayılma sürüyor.
Hatta Peygamber Efendimizin Safa tepesine çıkarak yaptığı daha genel çağrıya karşı Ebu Leheb'in yine olumsuz tepki verdiği de anlatılıyor. Şimdi tüm bu tabloya bakınca ne anlamalıyız? Başlangıçta hem Hazreti Hatice, Hazreti Ebubekir gibi çok sarsılmaz bir destek var, hem de Ebu Leheb gibi çok sert bir muhalefet. Bu ikisi bir arada yürüyor ve mesaj yine de yayılıyor. Nasıl oluyor bu?
Bu karmaşık başlangıç tablosu birkaç katmanda analiz edilebilir sanırım. Birincisi, tebliğ edilen mesajın kendisinin gücü ve Peygamber Efendimizin kişisel vasıfları, yani dürüstlüğü, güvenilirliği ki El-Emin lakabı peygamberlikten önce de vardı biliyorsun, tebliğdeki sabrı, kararlılığı ve nezaketi insanların kalbini etkilemiş olabilir.
Hı hı.
İkincisi, ilk başta karşılaşılan bu sert dirence rağmen mesajın toplumun çok farklı kesimlerinde, yani sadece elitler veya sadece dışlanmışlar değil, her iki gruptan da yankı bulması, bu onun belirli bir zümreye değil, daha evrensel insani değerlere ve ihtiyaçlara hitap ettiğini düşündürtüyor.
Belki de Mekke toplumundaki mevcut sosyal ve dini yapıdan rahatsız olan farklı kesimler için bir umut veya alternatif sunuyordu.
Mantıklı.
Üçüncüsü, bu erken dönemdeki mücadele, yani hem destek görme hem de muhalefetle yüzleşme süreci, yeni oluşan o ilk Müslüman topluluğunun kimliğini, direncini, dayanışmasını ve birbirine olan bağlılığını da derinden şekillendirmiş olmalı. Karşılaşılan zorluklar belki de inananları birbirine daha sıkı kenetledi ve inançlarını daha da pekiştirdi. Bu destek ve muhalefet diyalektiği hareketin ilk enerjisini oluşturmuş olabilir.
Evet, bugün seninle birlikte İslam'ın o en kritik başlangıç anlarına, Hira'daki o ilk vahiy deneyimine, Hazreti Hatice ve Varaka gibi ilk destek ve teyit mekanizmalarına, Hazreti Ebubekir, Ali ve Zeyd ile başlayan ilk çekirdek topluluğun oluşumuna, vahyin gelişindeki çeşitliliğe, üç yıllık gizli davet sürecine ve nihayetinde akrabalara yapılan çağrıyla başlayan açık davet ve ilk sert muhalefetle karşılaşma anlarına odaklandık. Kaynaklar bize hem çok derin kişisel tecrübelerin korku, huşu, teselli bulma gibi, hem de bir toplumsal hareketin doğuş sancılarının, ilk inananlar, ilk karşı çıkanlar, iç içe geçtiği bir başlangıç tablosu sundu.
Evet, oldukça yoğun bir başlangıç. Üzerine biraz daha kafa yormak için belki şöyle bir soru bırakabiliriz sana. Peygamber Efendimizin bu ilk dönemde yaşadığı o çok yoğun ve kişisel deneyimler, vahyin sarsıcı gelişi, hissettiği korku, ardından gelen ilahi ve insani teselliyle neredeyse eş zamanlı olarak karşılaştığı durum, yani bir yanda Hazreti Hatice gibi sarsılmaz bir destek ve ilk inananların coşkusu, diğer yandaysa Ebu Leheb gibi en yakından gelen keskin bir muhalefet. Bu başlangıçtaki ikili yapı, yani bu iç içe geçmiş güçlü destek ve güçlü karşıtlık dinamiği, İslam'ın sonraki yayılma stratejisini, mesajının direncini ve karakterini acaba nasıl şekillendirmiş olabilir? Genel olarak baktığımızda yerleşik bir düzene veya kemikleşmiş inançlara kökten yeni bir fikir sunmaya çalışan her türlü hareketin doğasında bu tür bir destek ve muhalefet geriliminin kaçınılmazlığı hakkında bize ne anlatır bu ilk örnek? Düşünmeye değer bir nokta sanırım.